Her zaman geniş bir fantezi dünyam olmuştur. Baş edemediğim tek şey kızlardı. Kendilerini ölümle karşı karşıya bulana kadar öğrenci katili olduğumu düşünmediler. Daha uzun süre karma öğrencileri öldürmeyi planlıyordum. Edmund Kemper 18 Aralık 1948'de Burbank, Kaliforniya'da doğdu. Kendinden 5 yaş büyük bir ablası ve 2 yaş küçük Ellen vardı. Yani ortanca çocuktu. Babası Edward Jr., annesi Clarner'di. Babası 2. Dünya Gazisiydi. Klarner ve kocası disiplinli ve fazla sevgi göstermezlerdi. Bu çocukları etkilemişti. Edward Kemper'ın öz saygısını ve özgüvenini kaybetmesine sebep oldu. Anne ve babası boşandığında reddedilme duygusu güçlendi. Boyu 2 metre 6 santim ve 127 kilodaydı. Edmund Kemper'ın küçük kardeşi Alan yaptığı röportajlarda çocukluklarına dair hatırladıklarını anlattı. Büyükannem bana bir sandıkta oyuncak bir bebek göndermişti. Bir gün oynamak için sandığı açtım, Ed ellerini kesmişti. Garipti. Bir kedimiz vardı. Bir gün ona kızdı ve süngüyle kafasını kesti. Parçalarını bornoza sardı, sonra da bir bavula koydu. Onu annem buldu. Bir keresinde babamın 22'lik tüfeğini temizliyordu. Oturma odasındaydık ve birden patladı. Bana doğrultmuştu ama biraz çekildim ve kitaplığa denk geldi. Kasıtlı yapıp yapmadığını hiç sorgulamadım. Çünkü sadece "Vay be, pardon" demişti. Edmund Kemper 15 yaşında büyük annesi ve büyük babasıyla birlikte kalmaya başlamış ve onlarla kalmak istemiyordu. 27 Ağustos 1964'te büyük babası alışverişteydi. Ed büyük annesi ile mutfaktaydı, tüfeğini aldı, köpeğini çağırdı. Dışarı çıkarken büyük annesi arkasından kuşları vurma diye bağırdı. İki kez kafasından, bir kez de arkasından vurdu. Sonra büyük babasının arabadan indiğini duydu. Bu yüzden bir anda büyük babasını da öldürmeye karar verdi. Edmund Kemper'a bunu yaparken iyi hissettin mi diye sorulduğunda tek kelime ile cevapladı. Evet, beni en çok inciten insanlara ateş etmek beni çok rahatlatmıştı. Kemper büyükannesi ve büyük babasını öldürdükten sonra yetişkinler için olan Atascadero Akıl Hastanesi'ne gönderildi. IQ testinde 145-160 zekası sayesinde doktorları kandırmayı başardı.